Tekno Safari'ye hoş geldiniz efendim. Bugün elimde TCL 30 SE telefon var. Bu devirde uygun fiyatlı 5000 liranın altında başlangıç seviyesi diyebileceğimiz ama başlangıç seviyesi de demeyelim. Ben kullandım, test ettim, fotoğraflar çektim. Gayet sevimli, tasarımıyla dikkat çeken, keyifli bir telefon var elimde. Şimdi detaylarına yavaş yavaş girelim. Evet, ön kamerayla yürüyorum. Bakalım videoyu nasıl bulacaksınız?
Fiyat performans telefonu diyorlar, doğru mu?
Bence doğru.
Deneyimleyen sensin.
Deneyimledim ben. Ben tasarımını sevdim. Son derece şık, sade. Bak detayları da gelecek. Arka yüzeyi böyle plastik cam karışımı, böyle parlak. 3 farklı rengi bulunuyor. Uzay grisi, buz mavisi, Atlantik mavisi.
Bizdeki?
Bizdeki siyah. TCL 30 SE yerli üretim, Türkiye'de üretiliyor. Evet, telefonumuzda işlemci olarak Helio G25 var. Oyun performansında önemli. Deneyeceğiz. Ben asfalt indirdim. Bakacağım, bir oynayacağım bakayım. Birazcık kasmak istiyorum aleti. Burada TCL yetkililerinin söylediği bir şey var. Eskitme testleri. Yani hani telefonu uzun süre kullandığınızda biliyorsunuz ki performanstan ve gücünden kaybediyor. Batarya kullanımı da dahil olmak üzere buna. 18 aya kadar test etmişler ve bir kayıp olmadığını söylüyor marka. Ben kullandığım süre içinde bir gecikme, donma, ısınma, herhangi bir şeyle karşılaşmadım henüz. Cihazın 4 GB RAM'i var. Bendeki 128 GB'lık versiyonu, 64 GB'lık versiyonu da piyasada satışta bulunabiliyor. 512 GB micro SD desteğiyle geliyor. Türkiye'de satışta çift sim kart seçeneğiyle sunuluyor. Öncelikle benim için dikkat çeken özelliğini söyleyeyim. 5000 mAh batarya bulunuyor bu cihazda ve 190 gram. 5000 mAh günümüz şartlarında gayet iyi. Hafta sonunu rahat rahat çıkartırsınız gibi <laughs> gözüküyor. Kutudan şarj cihazı çıkıyor efendim. Bunu söyleyeyim. Type-C bulunuyor. 15 Watt'a kadar da hızlı şarjı desteklemekte cihaz. Yapay zeka ile pili optimize ediyor. Şarj sürenizi optimize ediyor. Mesela gece siz uyurken şarja taktınız. Tam böyle %80'ine kadar dolduruyor. Sabaha karşı birden köklüyor ve sabah aldığınızda telefonunuzu %100 şarjda almış oluyorsunuz. Böylece gece şarjda bıraktım. İşte sabah kalktım, gece telefon ne oldu, bir yere mi gitti kendi kendine gibi düşük batarya seviyeleriyle karşılaşmıyorsunuz.
Evet, gelelim ekranımıza. 6.52 inçlik bir ekranımız bulunuyor. TCL burada ekran paneli üretim tecrübesini telefonlarına da yansıtıyor. Next Vision adlı bir teknoloji kullanıyor. Next Vision nedir? Size daha fazla renk, daha fazla parlaklık ve daha keyifli bir izleme sunuyor. Next Vision teknolojisiyle ayrıca göz konforunuz önemli. Burada işte düşük ışıkta bile çok rahat görebiliyorsunuz ekranı, çok rahat okumalarınızı yapabiliyorsunuz. Bu açıdan keyifli bir kullanımı var. Gece ve loş ortamlarda telefon kullanıyorsanız.
Ekranın sağ tarafındaki uygulama penceresi son derece pratik ve uygulamalara ulaşmanız açısından kolaylık sağlıyor. Next Vision ile göz konforunuzu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Evet efendim, gelelim kameralara. Öncelikle ön kamerayla başlamak istiyorum. 8 megapiksellik bir kamera bulunuyor. F2.0 değerinde. Ben çektiği fotoğraflardan memnunum. Gerek portre gerekse normal fotoğraflarla herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Gayet iyi arka plandan ayırıyor. Hem gölgede hem güneş ışığında çeşitli fotoğraflar çektim. Keyifliydi. Arka kamerada üçlü bir kamera kurulumu var. Çok ince bir çıkıntısı var. Çok böyle abartı bir çıkıntı bulunmuyor. Burada dikkat çeken özelliklerden biri ana kamerası. Ana kamerası 50 megapiksellik yüksek kalitede fotoğraflar çekebiliyor. Son derece parlak, net fotoğraflar çekebiliyor. Bir özelliği var ki hareketli nesneleri çok kolay yakalıyor. Oldukça hızlı bir kamera. Birkaç kedi fotoğrafı çektim. Hatta şimdi Timur bunu çekiyor. Ben bir zıplayacağım bakayım havada benim hareketlerimi falan yakalayabiliyor mu? Bunu deneyeceğiz.
Yap bakalım yakalıyor mu?
Ah! Ha! Yakaladı mı? Ana vallahi roket gibi çıkmışım. 50 megapiksel ana kameranın dışında arka tarafta bir adet 2 megapiksellik derinlik kamerası ve 2 megapiksellik süper makro bir kamera bulunuyor. Makro fotoğraflarını sevdim kişisel olarak. İşte yakın yapraklar vesaire görüyorsunuz zaten. Ki 2 megapiksel hani profesyonel makro çekmiyorsanız elbette ki yeterli. TCL 30SE 4 pikseli birleştirerek daha parlak, daha net ve daha kaliteli fotoğraflar elde etmenizi sağlıyor. 50 megapiksellik kamerayla 8160'a 6120'lik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Diyafram değerimiz f1.85.
TCL 30 SE 1080p 30 kare video çekebilmekte arka kamerasıyla.
Evet, ön kamerayla yürüyorum. Bakalım videoyu nasıl bulacaksınız?
Ön kamera, birazcık gölge, birazcık güneş. Değişim görüyorsunuz. Burada bir de kedi arkadaş buldum size. Bu ön kamera testi. Ne haber? Aa, çok sevimlisin. İşte bu ön kamerayla çekiyorum. Gülümse bakalım. Gülümse gülümse. Gülümsesene.
Tasarıma baktığınızda kamera kurulumunun yanında hemen arka yüzeyde bir parmak izi sensörü bulunuyor. Son derece hızlı çalışıyor. Ayrıca yüz tanıma sensörü de var. O da son derece hızlı çalışıyor. Hatta deneyelim istiyorsanız hemen bir tane. Basıyorum.
Şak uçarken çıktı. <laughs>
Şurada gördüğünüz gibi son derece hızlı çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Açma kapama butonu sağ tarafta. Ses açma kapama düğmeleri bulunuyor. Sol tarafta sim kart yuvası bulunuyor. Kutudan kulaklık çıkmıyor ama kulaklık çıkışı mevcut 3.5 mm. Kulaklık çıkışı var demişken bu arada data tüketmeden de radyo dinleyebiliyorsunuz. İçinde radyosu da var. Alt yüzeyde Type-C girişi ve hoparlörleri bulunuyor. Ön tarafa baktığınızda ise damla çentik şeklinde ön kamerayı görebiliyorsunuz ve hemen onun üstünde de hoparlör bulunuyor. Bu arada güneş altında da son derece parlak ve net. Herhangi bir görme sıkıntısı yaşamıyorsunuz. 450 nit parlaklığı var. 269 ppi. 6.52 inçlik HD Plus ekran. 720'ye 1600 çözünürlükte ve 20'ye 9. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kapanışa doğru yavaş yavaş gelirken ben kişisel yorumumu söyleyeyim. Bence fiyatıyla dikkat çekiyor. Bataryasıyla dikkat çekiyor. Kullandığım kadarıyla ve çektiğim fotoğraflarla da fotoğraf kalitesini beğendim. Özellikle 50 megapiksel ve hızlı hareketli görüntüleri yakalama olayı benim hoşuma gitti. Onun dışında ekranını Next Vision'la gayet keyifli izlemeler sunuyor. Birazcık da size oyun oynayayım istiyorsanız bakın. Evet, benden bu kadar. Abone olun, bizi takip etmeye devam edin.